Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber koşu oyunlarının en büyüğünü oynayacağım ve bu oyunu oynamak da benim için bir onurdur. Özellikle de sizin için, sizi çok sevdiğim için her oyunu oynarım ben. Her oyunu oynarım. Her oyunu yani. Her oyunu oynarım ben. Sizin için her oyunu, her şeyi yaparım ben. Hem de diğer YouTuber'lar sadece para için yapıyor bunları arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yalan söylemiyorum. Diğer YouTuber'lar hep para için yapıyor ama ben yapmıyorum para için. Ayıp değil mi kardeşim bu? Biz abone olacağız, siz para kazanacaksınız. Oh ne ala memleket. Bizim telefonumuz kasacak, sizin telefonunuz siz kaçmadan siz de yeni telefonlarla gezeceksiniz. Oh ne ala memleket. Vallahi bizde hiç öyle yok yani. Her şey karşılıklı. Abone olursak sizin de bize bir iyilik borcunuz vardır. O iyiliği ödemeniz gerekiyor yani. Herkes her şey karşılıklı. Biz niye abone olalım siz karşılık vermediğiniz sürece? Salak mıyız? Biz onurlu insanlarız. Gururlu insanlarız. Sizin gibi değiliz biz. Hmm. Hmm. Öyle beş kuruş iki video çektin sonra da para vereceğiz biz de sana. Oo ne alamet memleket. Ayıptır be. Bu arada tablette biraz, bu arada şu an anneannemin telefonuyla oynuyorum. Anneannemin telefonu da bozuk olduğu için birazcık kısa sürecek bu videomuz arkadaşlar. O yüzden çok ama çok özür dilerim. Hmm. Bak kaç yıllık bu oyunu oynuyorum ya. Kaç yıllık. Özlemişim bu oyunu oynamayı gerçekten. Eskiden çok oynardım. Yani oynaya oynaya bir yani oynaya oynaya deli oynaya oynaya deliler gibi oynardım yani. Söyleyeyim sizlere. Hmm. Hop dilaylam. Bu arada arkadaşlar kanalıma üye olursanız çok teşekkür ederim.
Tamam, ben de para için yapıyorum. Ama yani ben size yani güzel videolar çekiyorum. İki video çekiyorlar diyorlar ki. Yapıyorlar ya. Ben günde dört video çekiyorum arkadaşlar. Kimse abone olmuyor ya. Ay yazık ya. Onlara abone oluyorlar. Onlara abone oluyorlar ama onlar şükür etmeyi bilmiyor. Ben günde kaç video çekiyorum? Ama şu an üç abonem var. Onlar da ailemden gelen aboneler. Ama onlar... Ama siz hiç abone olmuyorsunuz bana. Ben ne diyorum sizlere? Hiçbir şey. Ben ama o YouTuber'lar öyle küfür ediyor. Ben hiç küfür ediyor muyum? Oradan yok Han kanalmış. O ne? Şey...
Hepsi Burada'nın dekorasyon fikirleriyle trendleri yakala.
Ne ya? Hayır.
Nasıl mı?
Oradan Han kanal gerizekalı diyor.
Koltuklarla huzurlu köşeler yarat. Ya da tasarım mumlarla stilini aydınlat.
Hiçbir şey olmuyor.
İstersen seramik tabaklarla sunumlarına tarz kat.
İki saniyelik bir şey. İki saniyede affediyorsunuz.
Dekorasyonunu tamamlamak için hepsi burada ya.
Ben olsam beni iki saniyede affetmeye duymazsınız. Ben iki saniyede... Niye bu? Niye reklamı izledim ki ben şimdi? Oyun o kadar güzel ki oyunda bedavadan reklam izleme şansımız. Aa bak anahtar çıktı. Üç anahtar hem de çok güzel bir fırsatmış. Hmm. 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 Hop tilaylam laylam. Sen gidince ah neler oldu? Hop tilaylom laylam. Sen gidince ah neler oldu? Bu video dokuz dakika olsa yeter herhalde değil mi arkadaşlar? Hmm, çünkü bu videoyu çekerken belim çok ağrıyor. Çünkü onların küçük kamerası var, onlar da çekiyorlar. Ama ben bu videoları çekerken telefonla çekmek zorundayım. Çünkü benim küçük kameram yok. Evet, biz fazla zengin değiliz ya. Annemi babamı da zor duruma sokmak istemiyorum şimdi. O kadar da fakir değiliz ama yani biraz ortayız. Bizim gönlümüz zengin. Kendimiz değil ama gönlümüz zengin. Hmm. Parayı da alamadık ama.
Arkadaşlar para göz değilim ben bu kadar ama yani bu oyun oyunda para alırsak çok mutlu oluyoruz. Hmm, bu oyunu kazanırsak çok mutlu oluyoruz. Keşke o Roblox'ta bedava Robux hilesi olsaydı. Ama bu yok. Evet arkadaşlar, kandırıyorlar bizi ama öyle bir şey yok maalesef. O hile yok işte. Her şeyin hilesi var. O, onun hilesi yok. Keşke olsaydı ama yok onun hilesi ya. Niye yok arkadaşım ya? Ben istiyorum öyle bir hile olsun istiyorum ama yok maalesef. Hmm. Ay bir tane varmış. Üç tane var. Bunların hepsini yaşamak için kullanacağım. Bir tanesini bile satmayacağım. Hepsini yaşamak için kullanacağım. Demiştim ya. Hmm. Ya dört dörde karşı sıfır. Dörde karşı sıfır. Böyle bir şey var mı ya? Dörde karşı sıfır. Hmm. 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 Hop tilaram. Böylelikle hmm. Böyle böyle. Burada Among Us videosu istiyorsunuz görüyorum ama Among Us atamıyorum maalesef. Abone olmadıkça Among Us niye atacağım ben size? Oo ne ala memleket, yemin ederim. Size de bir şeyler oluyor bu sıralar. Hayır yani arkadaşlar yani. Siz bana abone olmayacağınız, ben de size öyle P U B G Mobile falan atacağım. He ne güzel. Hem ben kızım, niye P U B G atayım ben size ya? Ben kızım kız. Ve hangi telefondan atayım ben size P U B G'yi anlayamıyorum. Annem babam görse bana ne kadar kızacaklarını biliyor musunuz? Kızım sen P U B G mi oynuyorsun derler bana. E tamam, Egehan da oynuyordu küçükken ama yani. Egehan benim... Ben kızım. Kız. Kızlar erkeklerle bir mi? Hmm. İlkokuldayken bir tane arkadaşım vardı. Ne demişlerdi biliyor musun? Kızlar kızlar süper, erkekler salak demişti. Böyle bir şey var mı ya arkadaşlar? Kızla erkeği ayırt etmek çok büyük suçtur. O cehenneme gidecek.
Ya senin baban da senin baban da erkek, senin baban da erkek. Şu an babasına salak diyor. Haberi yok. Senin baban erkek değil mi? Arkadaşlar o yüzden o arkadaşımdan nefret ettim. Ben o arkadaşımdan nefret ettim. Evet. Benim babama da dedi ayrıca. Benim babama da dedi ya. Sen nasıl kendinden büyüklere böyle konuşursun? Ayıp değil mi? Buradan o arkadaşıma sesleniyorum. Bir daha yapmasın lütfen bunu. Neyse arkadaşlar videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.